Unutmadan beğen, yorum yap, abone ol.
Evet arkadaşlar, orta kısmını bu şekilde kestim. Burada altmış iki ilmek bıraktım. Çünkü burada kestiğimiz için altmış bırakmıştık. Şimdi daha burada kapanışı yapmadığımız için o ilmekleri de ekleyerek altmış iki ilmek bıraktım. Çünkü bu orta kısmı keseceğiz. Şimdi kaldığım yerden bu şekilde örneğim nasılsa devam ediyorum. Hatta ben söyleyeyim. Şimdi buraya gideceğim. Tekrar buraya geleceğim. Buraya döndüğümde görüşürüz. Evet arkadaşlar, gittim ve döndüm. Şimdi buradan başlıyorum. Diğer yelekte yaptığım gibi şimdi buradan yirmi ilmek bırakacağım. Orayı örmeden geri döneceğim. Burada yine örneğimi bozmuyorum. Tersi ters, düzü düz devam ediyorum. Şimdi burada yirmi ilmeğim kaldı. Dönüyorum. Şimdi buradan yirmi tane sayacağım. Bu ortadaki yirmi kalacak. Şöyle yirmi oldu. Yine dönüyorum. Ve artık keseceğim. Gördüğünüz gibi bu omuz kısımları daha yüksek. Burası ense oyuntusu için daha alçakta kaldı. Şimdi burayı keseceğim. Yine onuncu da çift kesiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tarafı kestim. Oyuntu da belli oluyor gördüğünüz üzere. Şimdi bunu da dikiş için bıraktım. Şimdi ipimi alıyorum. İpimi şu son ilmek var ya, onun içinden şöyle şu şekilde geçireceğim. Evet, geçirdim. Şimdi bunu buraya şöyle bağlıyorum ve örme pozisyonuma geçiyorum. Şimdi bu taraftan öreceğim için bunu böyle diğer şişe aktarıyorum. Şiş olunca böyle rahatlığı oluyor. Şimdi buradan tersimi ters, düzümü düz örerek başa çıkıyorum. Şimdi burada da bu taraf omuz kısmı oluyor. Bu taraf alçakta kalacağı için buradan yirmi taneyi bırakacağız yine. Aynı şekilde, yani farklı bir şey yok. Ben bu kısmı yapayım. Dikişte görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi dikime başlıyoruz. Burası arkası, burası da sağ yanı. Ön yüzeyleri birbirine bakacak şekilde, yani kapatınca zaten şöyle olacak. Ön yüzden dikimi yapacağız. Şöyle göstereyim. İlmekleri hep birbirine denk getireceğiz. Karşılıklı denk gelecekler. Şöyle. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle tutuyorum. Şu son ilmeğin şöyle aradan geçiyoruz. Sonra buradan karşıya şu şekilde yine bakın. Şu aradan geçip bir üst ilmeğe. Sonra bu tarafa. Bu sefer buradaki ilmekten yine diğer ilmeğe. Sonra buraya. Her bir ilmeğe karşılıklı olarak şöyle bu ilmeğin ortasından diğer ilmeğin ortasına. Buradan diğer ilmeğin ortasına. Şöyle. Şöyle sıktığımız zaman bakın hiç dikişimiz belli olmuyor. Buradan diğer ilmeğin ortasına. Karşılıklı olarak bu şekilde dikeceğiz.
Ben şimdi bunları yapayım. Bunları da yani birbirine şöyle ortadan dikeceğiz. Onu da göstereyim. Burayı yapayım. Burayı gösterirken görüşelim. Evet arkadaşlar, yan dikimini yaptım. Şimdi baklava dilimlerini birbirine bağlayacağız. Şöyle ikisini karşılıklı geçirdim iğnemi. Bir daha geçirdim. Bir tur doladım. Şimdi bir daha geçirip bir tur doladım. Sonuna doğru içinden bir tane daha geçip bağlamış oldum. Sıkıyorum şöylece. Şimdi tek tek ip kesip tekrar bağla yapmamak için buradan direkt buradaki baklava dilimine geçiyorum. Şu şekilde. Aynı şekilde buradan bağlıyorum. Şu boş bırakıyorum ki bunu keseceğim ya daha sonra. Şöyle bir tur doladım ve sıktım. Tekrar bir, iki sıktım. Şimdi tekrar bu üçüncüye geçiyorum. Şöyle karşılıklı geçtim. Bir daha bir bağladım. Bir daha bu sefer iki doladım. Sıktım. Şimdi karşıya. Diğer baklava dilimine geçtim. Bir doladım. Bir daha bu sefer iki doladım. Sıktım. Şimdi diğerine. Şöyle bir, bir daha, bu sefer iki. Sıktım. Şimdi hatta şunları da böyle yapalım. Şöyle dibinden kestim. Şöyle bakın. Burası böyle kalıyor. İsterseniz bir iki tane boş bırakıp bağlamayıp bu kısmı da bağlayabilirsiniz. Şimdi ben diğer tarafını da dikeyim. Evet arkadaşlar, yanlarını falan diktim. Şimdi omuzdayım. Dikiş için bırakmış olduğum ipime iğnemi taktım. Burada şu burguyla bu burguyu karşılıklı olarak denk getirecek şekilde yerleştiriyorum. Burada önemli olan bu. Şunu da şöyle alalım. Arada kaybolsun. Önce şöyle bir bağlayalım. Şimdi burada ilmekler birbirine denk gelecek şekilde bir buradan direkt karşıya, yanındaki ilmeğe karşıya, buradan Şöyle de bakalım. Bu burguları şöyle birbirine denk getirecek şekilde dikişimizi yapalım. Artık yeleğimiz bitti. Son halinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeleğimiz bitti. Şu an düğme alamadım. Düğme alamadığım için düğmelerim yok ama inci düğme alıp buraya üç tane düğmemi dikeceğim. Ee, buralardaki ipleri sakladım. Dikişimi yaptım. Ee, ve bitti. Çok şükür. Ne kadar ip gitti? Ön yan için bir ip, diğer ön yan için bir ip. Ee, önlerden çok çok az ip arttı. Arkası için şuraya kadar bir ip, geri kalana bir ip. Hatta son yarım baklava diliminin yarısında ip yetmedi. Önden kalanları kullandım, yine yetmedi ve beşinci ipi açmak zorunda kaldım. Ondan da dediğim gibi yarım baklava dilimi kadar ip kullanmış oldum. Bu dediğim gibi kırk iki kırk dört, ben e, kırk iki bedenim. Bir de giyeyim, üzerimde nasıl göründüğünü görün isterseniz. Evet arkadaşlar, üzerimde şu şekilde görünüyor. Yandan böyle, arkadan bu şekilde. Ön görünümü de böyle. Dediğim gibi ben kırk iki bedenim normalde. Bana biraz büyük ama kullanılabilir yani. Benim hoşuma gitti. Zaten benim bunu yaptığım arkadaşım da kırk iki kırk dört, yani kırk dört beden, benden biraz daha uzun boylu. Bu şekilde arkadaşlar. Düğmelerimizi de diktiğimiz zaman şuradan şöyle üç düğmemiz olacak. Bence çok hoş oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Severek örür, sevdiklerinize hediye edersiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve daha sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.